Şey yaparım diye bana atıyorum burada kimin kim olduğunu siz beni yönlendirin.
Yok. Bizim yok, tabii canım.
Biraz geniş çalış. Geniş çalışın, rahat çalış.
Güzel.
Vekilim buyurun efendim. Sayın Vekilim.
Bunu aslında
Vekilimize bir çatal verin.
İçeriye buyurun efendim.
bu çok özeldir yani ha. Lezzetiyle her şeyle farklıdır bu. Evet. Basın mensubu arkadaşlara da ikram edelim aslında.
Evet, Ege'de ve büyük şehirlerimizde var.
Ege'de, doğuda yok. Doğru. Doğru, bizim burada yok. Doğuda pek yok.
Ama aslında çok yararlı olduğu söyleniyor da.
Çok yararlı. Çocuklara biraz evvel şey burada İbrahim Şahin.
Yani ben çocukluğumda hiç hatırlamam.
Sayın Bakanım, balımızdan ikram etmek isteriz.
İbrahim Bey burada, İbrahim Bey. İbrahim Bey diyor ben bundan bir ara yiyorum. Yedikten sonra yine bunu.
Öğrendin maşallah. Ondan el aldın yani.
Sayın Bakanım bir parça koparın isterseniz.
Bu tamamen
Böyle daha güzel olur.
Isıyla bu pişiyor. Tam öyle pişiyor.
Anladım.
Yani ateşin sıcakta pişmiyor. Daha sonra şu kazandaki suyu da içine etten bir parça doğruyorlar.
Sayın Bakanım.
Onu da avşar yapıp sabah çorba olarak içiliyor.
Anladım.
Sayın Bakanım bir parça yiyin isterseniz.
Sebzeyle beraber.
Hemen burada sıcak sıcak tadına bakın.
O çok parçaya. Onu paylaşalım biz.
Yok şöyle yersin Sayın Bakanım. Ne olacak?
Buyurun buyurun buyurun.
Hep diyoruz Vahit Bey iyi
Öyle atın ağzınıza ya Sayın Bakanım ya.
Buyur.
anlatıyor, ben de iyi yemesini biliyorum.
Vallahi evet.
Öyle atın ağzınıza.
Vahit Bey'e de ver parça.
Tamam şimdi yiyeceğiz.
Memnun oldum. Şöyle şöyle çevirelim ha. Dur şöyle ha biraz eğil. Vekillerim de görsün. Vahit Bey sen de şöyle.
Şu an içinde bulunduğumuz medresenin resmedilmiş hali Sayın Bakanım.
Anladım. Anladım. Tamam. Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Bu da Sayın Valimizin.
Bilal Bey.
Evet.
Salçada takdim edecektik ama kendi orijinal yerinden açtık.
Evet. Bu dilini uzatan bazı CHP'liler var. Onlara ya biber süreceğiz ya bastonla peşinden koşacağız artık. Çok teşekkür ediyoruz.
Bu da yine valimizin.
Hı.
İşi bekliyorlar.
Arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle geldiğim andan itibaren gösterilen Bitlis'e yakışır geleneksel Bitlis konukseverliğine müteşekkirim. Sayın milletvekillerimize, Sayın Vali Yardımcımıza, belediye başkanlarımıza müteşekkirim. Muazzam bir şekilde ağırladılar. Ben burada Feshane'de birçok farklı ilin festivaline, ilimizin günlerine katılmıştım. Bunu gönül rahatlıkla söyleyebilirim ki en iyi ağırlandığım etkinliklerden birisi oldu. Bitlis halkına sayın vekillerimizin şahsında teşekkürlerimi, şükranlarımı sunmak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Bitlis bizim için çok önemli bir şehir. Bitlis bizim adeta kutup yıldızımız. Bize yol gösteren, bizim değerlerimiz açısından çok önemli olan, gerçekten ilim ve irfan merkezi olmasıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşlarının manevi dünyasında büyük bir izi olan şehrimiz. Ben de Bitlis'in bir yarı hemşerisi kabul ediyorum kendimi. Çünkü aslen Siirtliyim, Bitlis'in komşusuyum. Ama İstanbul milletvekili olarak da İstanbul'da yaşayan Bitlisli kardeşlerimizin bu güzel şehre, Peygamberimizin müjdelediği tek şehre İstanbul'a ne kadar büyük katkıları olduğunu biliyorum, görüyorum, bizzat gözlemliyorum. İstanbul'daki bütün Bitlislilere de İstanbul'un güzelliğine olan katkıları için de teşekkürü borç biliyorum. Biraz sonra inşallah kapsamlı bir şekilde duygularımı, düşüncelerimi paylaşma imkanım da olacak. Ama Bitlis'in 5 minaresi bugün sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada bilinen bir zenginliği. İnşallah Bitlis'in o kahramanlığı, Bitlis'in insanlığı, Bitlis'in Güler yüzlü, muazzam ev sahipliği kültürü bütün dünyada ön yargıların kalkmasına, Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecinde güçlenmesine ve ülkemizin, milletimizin hak ettiği noktalara gelmesinde çok önemli bir platform olarak bize hizmet verecek. Ben bir kez daha gösterilen konukseverliğe teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık.